Aile Çocuk Dergisi Aralık sayısı. Ön kapak. Sayfanın sol üst köşesinde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın logosu bulunuyor. Logonun tamamı yuvarlak ve kırmızı. En dışta halat ipine benzer bir daire ve dairenin içinde on altı yıldızla tam tur dönülmüş. İçeride yuvarlak bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yazıyor. En içte bileklerden birleşmiş bir avuç şeklinde iki el yukarıya doğru açılmış. Ortada büyük bir ay ve yıldız bulunuyor. Kapağın orta üst kısmında dergi logosu olan Aile Çocuk bulunuyor. Aile sözcüğü lacivert renkte küçük puntolarla yazılmış. Çocuk kelimesinin O harfi üzerinde yarım daire şeklinde yer bulmuş. Çocuk kelimesi küçük karakterde ama daha büyük yazılmış, bordo renkte. O harfinin içinde sadece iki göz ve ağızdan oluşan lacivert renkte gülen bir yüz var. C harfinin içinde ise bordo renkte farklı bir gülen yüz bulunuyor. Logonun sağ alt köşesinde küçük puntolarla lacivert renkte sayı beş, Aralık iki bin yirmi iki yazıyor. Derginin ön kapağında büyük bir kardan adam, üzerinde oynayan beş farklı çocuk, arkada üzerinde kar taneleri olan yeşil çam ağaçları var. Kardan adamın başında kırmızı bir bere, boynunda koyu ve açık mavi tonlarda çizgili bir atkı bulunuyor. Kardan adam oturur şekilde çizilmiş. Kardan adama ince ağaç dallardan kaş, iki siyah gözler, turuncu havuçtan büyük bir burun ve küçük kömür parçalarından gülen bir ağız çizilmiş. Çocuklardan biri kardan adamın sarkan atkısından yukarıya doğru tırmanıyor. Arkası dönük. Turuncu eldiven, yeşil bere, sarı atkı takmış. Kahverengi pantolon ve gri kazak giyinmiş. Kardan adamın sağ tarafında bir erkek çocuğu kardan adamın üzerinden kayıyor. Kahverengi şapka, sarı atkı, mavi mont ve sarı pantolon giyinmiş. Yine sağda hemen karların üzerinde bir kız çocuğu elleri havada gülerek kızak kayıyor. Çocuk iri gözlerle kardan adama bakıyor. Sarı şapkasının üzerinde pembe pomponlar var. Turuncu mont ve mavi pantolon giyinmiş. Kızak yeşil renkte. Kardan adamın sol tarafında kardan adamın üzerinden gülerek kayan bir kız çocuğu var. Kahverengi uzun saçlarının üzerinde sarı bir kulak koruyucu takmış. Mor mont, mor eldiven, sarı atkı ve turuncu pantolon giymiş. Önde elindeki bir kar topunu kardan adama doğru uzatan bir erkek çocuğu duruyor. Çocuk yeşil pomponu olan mavi bir bere giymiş. Üzerinde sarı kazak ve gri pantolon var.